Bak. Üstümüz yok gibi de. Sonradan yine olabilir. Bootcamp de yok lan. Boş. İki kişi indi bootcamp'e.
4 var üstümüzde nasıl boş.
Boş diye bir şey yok oğlum.
Bir pompalım var.
Sadece dürbün topluyorum.
Oğlum mermiyi ver bari. Mermiyi niye alıyorsun ya? Şerefsiz. Adam indi arkaya.
I got supplies.
Ne tarafta?
Bu hangardalar. İçinde.
İçeride.
Hem.
I got supplies.
Ne var lan orada?
Ya çaldı onu da ya. Aman senin.
Nereden çaldı lan?
M4 vardı abim aldı.
Piç yapa bak ya. Şimdi adam mermi alayım da geliyorum.
Niye bayıltıyorsun adamı? <laughs>
Ne yapayım ya? Bayık mı? Yani karşıya geç. Sol.
Evde var.
Enemies ahead.
Uzağım.
Ercan sol iki katlı.
Uzağım ben. Mermi almaya geldim.
İkinci katında.
Sağa var.
Sağda da var. Sol çıktı dışarı.
Ben sağa bakıyorum.
Birini öldürdüm, bir tane daha var. Vur lan Canazun.
Sağa öyle.
Evet.
Kırmızının içi var.
Enemies ahead!
Mermi yok ki.
Ne istiyorsun?
56 olur. 762 olur.
Al 7.62 vereyim.
556 burada var.
Kırmızı var bir tane. Adam öldürdün mü sen lan oradaki uçaklarken?
He he.
İkisi de mi?
Öldürdüm. Hı. Öldürdüm ikisini.
Kırmızı var pencere.
556 var burada yoksa sende.
Gel.
Sola geçti. Kask ver biraderim.
Gel burada kask var. Ne geldin sana?
Çatıya çıkarsa bende. Yer sıkıyor bana da.
Aa neresi sıkıyor lan? Pat pat pat.
Valla.
Hangar tarafı var.
Yukarı mı sıkıyor? Dağa mı sıkıyor amına?
Dağdan sıkıyor sana herhalde.
Sen o sağla gelsene. Kırmızı. Pencere. Bayılttın mı pencereyi? Evet. Kapıya çık artık Ercan ya. Yukarıda bir yerde olması lazım. Ha, yukarıda çatıda.
Biri zıpladı aşağı.
Yedi bayağı buradan.
Baygını. Kırmızıdaki nerede ya?
Abi alsana amına.
Kırmızı neredesin? Kırmızı nerede?
Kırmızı bir lan atladı.
Aa yere yattı, vuramadım lan adamı.
Nerede lan?
Bitti mi?
Aa, arkadan kurşun geliyor.
Tepe var ya. Neredeyse.
Drop'un o tarafta olabilir mi? Yok. Karşı tepede herhalde.
Adamda.
Neredeysin? Aa, aşağıda.
Aşağı nere lan?
Ağaç ağaç.
Hangi ağaç? Bir daha aşağı.
Beni vuracak hadi oğlum çıkın lan.
Oğlum hangi ağaç görünüyor?
Ya.
Görünmüyor oğlum hani bizde yok ki adam.
Lan görünmesin sık çıksanız bana sıkmayacak.
Adam yok ha.
İkinci ağaç o ağaç. Sağındaki ağaç Memo ha.
Hala göremiyorum. Ha yok. Şuradan kıt kıt ya. Yok değil ya. Dur abi alamamış mıdır Memo? Dur alayım ben. Ha. Aa, at at. At at. At adam vuramadı ya sen öldür oyu.
Aynen dikimize de düşüyormuş.
Ha olacak o zaten.
<laughs> Yeleğim bir la benim.
Baba iki bırakır almadılarsa. Almamışlar iki bıraktı. Yani 9 da varmış lan.
Almıyorum.
Alacağım. Sağa sola bakalım. Biri var. Geldi. Evet tamam. Bili bilicik. Evet tamam.
Aha burada adam var. İçine girdi.
O tarafta da sana çıkartmam ben bu taraftan.
Kaç lan Memo. Kapıdan çıktı. Bombaya nasıl uçtun arkadaş? Bomba ağzının dibinde patladı ya.
Hemen sıkma görünce de bir. Yaklaşayım ben de.
<clears throat> What?
Amına. <laughs>
Ananı avradını.
Oğlum nasıl düştüm?
Bir şey olmaz lan, bana gidiyor onlar. Beni gördüler sadece.
Aha gördüler. Oğlum nasıl düştüm orada ya? Yerim de iyiydi. <laughs>
4 tane bomba ağzımın içine girdi lan. <laughs> Aman ne oldu ya. Saçmalık.